Merhabalar. Sizinle bir çalışma yapacağım. Ve bu çalışmayı YouTube sayfasına koymaya niyet ettim. Dilerim sizlere katkı oluyorumdur. Ne yapacağız burada? Bir şapka meditasyonu yapacağız. Başımıza bir şapka geçireceğiz ama bundan önce de çalışmalar yapacağız. Ben size bir e, renk söyleyeceğim. Siz isterseniz e, istediğiniz renkle devam edebilirsiniz. Benim söylediğimle devam etmek zorunda değilsiniz. Fonda beş yüz yirmi sekiz hertz müzik olacak, frekans olacak. Artı ben işte böyle güzel bir rüzgarda çekilmiş ağaç görüntüsü de koyacağım. Ama tabii siz gözlerinizi kapatacağınız için sadece fonda bu görüntüyü göreceksiniz. Evet, şimdi şapka meditasyonu yapmaya başlayalım. Rahat bir konumda oturuyorsunuz. İsterseniz uzanabilirsiniz. Oturuyorsanız dik oturun. Uyumayacak konumda olmanız gerekiyor. Çünkü bu bilinçle yapılan bir çalışma. Uyumamanız önemli. Burada isteklerimizin, arzularımızın niyetimizde bir kod oluşturması için yapılan bir meditasyon. Rahat bir konumda oturalım ya da uzanalım. Sakince nefesimize odaklanarak derin nefesler alıp verelim. Sakin ve derin. Hemen alalım, hemen verelim. Nefesimizi alalım ve verelim. Müziğimizi de yavaşça açıyorum. Evet, beş yüz yirmi sekiz hertz frekans. Nefes alırken karnımız şişsin. Nefes verirken karnımızın şişini indirelim. Nefes al, ver. Hemen al, hemen ver. Beklemeden al. Hemen al, hemen ver. Ağızdan alıp ağızdan birkaç tane veriyoruz ama sonrasını burundan alıp burundan nefesler veriyoruz. Burnumuzdan nefes alalım, verelim. Hemen al, hemen ver. Sakin ve diyaframımıza derin nefesler alıyoruz ve veriyoruz. Bedenimiz oksijenleniyor. Aldığımız nefesle bedenimiz oksijenleniyor.
Beynimiz ise serinliyor. Sakince nefesler alıp veriyorum. Sakin nefes alıp veriyorum. Nefes al, ver. Nefesini tamamen doğal akışında yürüt. İçinde tutma. Alırken çekme. Verirken üfleme. Tamamen doğal akışında nefesini al ve ver. Nefes al, ver. Hemen al, hemen ver. Çekme, üfleme. Sakince nefes alıp verirken, nasıl ki göle bir taş atıldığında gölde dalgalar dalga dalga yayılırsa, göbek deliğimize de bir taş atıldı da göbek deliğimizden tüm bedenimize dalga dalga bir rahatlık hissi yayıldığını hissedin. Tam göbek deliğimize sanki bir taş atılmış da suda oluşan dalgalar gibi rahatlık dalgaları tüm bedenimize dalga dalga yayılıyor. Bedenimiz baştan aşağı gevşiyor ve rahatlıyor. Evet, işte böyle. Bedenimizi tamamen serbest bırakalım. Rahatlığa ve akışa bırakalım. Rahatlık dalgaları tüm bedenimizde. Nefes alıp verirken ve dalgalar bedenimizde büyürken, göbek deliğimizin içinden etrafa doğru büyürken bedenimiz iyice gevşiyor ve rahatlıyor. Beden gevşeyince zihnimiz de gevşiyor. Çünkü zihin ve beden bir bütün olarak çalışır. Gözlerimiz kapalı, bedenimizin rahat dalgalarına bedenimizi bırakıyoruz. Sakinliğe bırakıyoruz. Gözler kapandı. Dalgalar bütün bedenimize yayılıyor. İyice rahatlıyoruz ve gevşiyoruz. Evet, tamamen rahatladık ve gevşedik. Kendimizi akışa bırakalım. İşte böyle.
Şimdi beşten bire kadar sayacağım. Bir dediğimde kendinizi bir ormanlık alanda çiçeklerle kaplı bir yolda bulun. Beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi hayalinizde gözlerinizi açtığınızı hissedin. Çiçeklerle kaplı bir orman yolu. Tam karşınızda. Siz o yoldasınız. Ormanlık bir alan ve patika bir yol. Etrafı çiçeklerle kaplı. Öyle bir yol ki etrafında rengarenk çiçekler var. Uçuşan kelebekleri ve kuşları görüyorsunuz. Kuş sesleri kulağınızda ve o yoldan sakin adımlarla yürümeye başlayın. Bu güzel yoldan ilerliyorsun, ilerliyorsun. Yolun tadını çıkar. Yolun kenarında açan çiçeklere dokun. Onları kokla. Etrafta uçuşan kuşlar ve kelebekleri fark et. Evet, yavaş yavaş ilerle. Gölün etrafındasın. Çiçeklere dokuna dokuna ilerliyorsun. Her dokunuşunda sanki rahatlayıp gevşiyorsun. O güzel patika yolda ilerliyorsun. Hafif bir rüzgar esiyor. Rüzgar tenini okşuyor. Kendini o yolun sakinliğine ve huzuruna bırak. Yolun etrafındaki çiçeklere dokunarak ilerle. Sen ilerlerken kulağına sanki bir su sesi geliyor.
O yolda ilerle ve su sesine doğru iyice yaklaş. Ve tam karşında küçük bir şelale ve etrafı ağaçlarla kaplı bir göl. Gölün sesi sana huzur veriyor. Yavaş yavaş göle doğru yaklaş, yaklaş. Göle doğru yaklaş. Gölün yanındasın. Dupduru bir göl. Gölde yüzen balıkları gör. Eğil ve göle elini sok. Suyu serin. Gölde yüzen balıkları seyret. Orada o güzel mis kokulu havayı içine çek. Çek, içine çek. Bu içine çekmiş olduğun güzel havayla bütün zihnin, bedenin huzurla doluyor ve baştan aşağı tamamen gevşiyor. Bu güzel kuş sesleri ve suyun sesi kulağında yankılanıyor. Gölün etrafında kocaman ağaçlar görüyorsun. Rengarenk açan çiçekleri görüyorsun. Burası adeta cennetten bir parça. Bedenin baştan aşağı gevşiyor ve rahatlıyor. Tamamen huzurla kaplısın. Huzur veren bir yol, bir yer burası. Sen de huzurla doldun. O huzuru yaşıyor ve içine çekiyorsun. Nefes alırken içine çek. Biraz gölün ilerisinde, hemen gölün kenarında bir kulübe var. Kulübeyi gör ve hisset. Şimdi o kulübeye doğru sakin adımlarla ilerle. İlerle. İşte böyle. Sakin adımlarla kulübenin yanına doğru ilerle. Sakin ve güzel adımlarla. Evet, şimdi kulübenin yanına geldim. Küçücük bir kulübe ama sevecen bir kulübe. Tam karşında kulübenin kapısı var.
Kapıyı hayal et. İstediğin renk, istediğin görüntü, istediğin desen olsun kapında. Ve elini o güzel kulübenin kapısına at ve kapıyı aç. Küçücük bir kulübe. Ve kapıyı açtım. Ve tam kulübenin ortasında bir masa. Masanın üstünde sevdiğin renkte bir şapka duruyor. Düşün, hayal et. Hangi renk olsun bu şapkan? Sen karar ver. Ben sana müdahale etmeyeceğim. Masanın üstünde senin çok sevdiğin renkte bir şapka var. Hangi rengi istiyorsan şapka o renk. Hangi rengi seviyorsan da şapka o renk. Şapkayı imgele, hayalinde canlandır. Kırmızı, sarı, yeşil, beyaz, mavi, mor, lacivert. İstersen üzerinde renkler olsun, gökkuşağı renkleri olsun. İstersen desenler olsun. Hangi deseni seviyorsun? İstersen üzerine bir kuş kondurulsun, bir çiçek olsun. İstersen bir gül olsun, lavanta olsun, yasemin olsun, menekşe olsun. Ne istiyorsan. O şapkayı gör ve hisset. Ve şapkaya uzan, elini al. Şapkayı eline al. Ve şapkayı ters çevir ve içine bak. Şapkayı ters çevir ve şapkaya bak. Bu şapka çalışmak istediğin konuyu zihnine ve bedenine yerleştirecek. Hangi konuyla çalışmak istiyorsan o konuyu bu şapkayla yükleyip çalışabilirsin. Ben sizlere olumlu ve güzel düşünceyi çalışacağım. Hadi şapkaya olumlu ve güzel düşünceleri yükleyelim.
Tüm olumlu ve güzel düşünceleri bu şapkaya yükleyelim. Sanki bir yazılım gibi. Bu şapkaya olumlu duygu düşünceleri yazdığınızı hissedin. Söyleyin. Ben biraz burada bekliyor olacağım. Evet, yüklediniz. Her ne yükledinizse şu an o şapkanın içinde. Hadi şapkayı başınıza geçirin. Şapkayı başına taktığın anda zihnin de o şapkaya uyumlanıyor. Şapkayı başına taktığın kulübeden çık. Başında olan o şapka ile gölün etrafında yürüyüş yapmaya başla. Cennetten bir parça. O güzel gölün etrafında yürüyüşünü yapıyorsun. Gölün etrafında yürüyüşünü yap. Zihninle bedenin, duyguların, düşüncelerin o şapkanın frekansına, yazılımına büründü. Gölün etrafında sen yürürken o şapkanın yazılımı bütün bedenine geçti ve geçmiş durumda. Geçmişle ilgili, şu anla ilgili, gelecekle ilgili. Sadece olumlu düşünceler bedenine yazılmış durumda. Gölün etrafında sakince yürü. Sakince gölün etrafında yürü. İşte böyle. Evet, gölün etrafını adımlayarak dolaşıp tekrar kulübene geliyorsun.
Yürüyüş yapmanın tadını çıkardın. Kuş sesleri ve su sesi eşliğinde gölün etrafında yürüyüşünü yaptın. Bütün zihnin o şapkanın olumlu frekansına, yazılımına büründü. Bedenindeki bütün olumsuz duygu ve düşünceler o şapkanın frekansına olumlu bir şekilde büründü. Hepsi dönüştü. Yavaş yavaş kulübeye yaklaş. Evet, yavaş yavaş kulübeye yaklaş. Ve kulübenin önündesin. O güzel kulübenin kapısı açık. Yine kulübenin ortasında masa duruyor. Ne zaman olumlu düşünceden ayrıldığını fark edersen hemen hayalinde bu kulübeye gel. Al şapkayı başına tak, bu şapkayı giy. Bu şapkayı başına taktığın anda bütün zihnin ve bedenin yine o frekansa geçecek. Kulübeye girdin ve şapkayı tekrar aldığın yere, masaya bıraktın. Artık o şapka yazdığın frekansa, sen o şapkaya yazdığın frekansa büründün. Tekrar ne zaman böyle bir düşünceye ihtiyaç duyarsan hemen kulübeye gel. O şapkayı al ve başına tak. Dilediğin her konuda o şapkaya yazılım yükleyebilirsin. Bu sağlık olabilir, başarı olabilir, bolluk, bereket, güzel ilişkiler, sevgi, aşk. Hangi konuda istersen yazılımı o şapkaya yükleyebilirsin. Ve ne zaman ihtiyaç hissedersen o şapkayı başına tak. O şapkanı başına taktığın anda yüklemiş olduğun yazılıma büründüğünü bil. Tekrar kulübenin kapısını, kapısını kapat. Bu uygulamayı ne kadar çok yaparsan zihninin bağlantısı o kadar çok gelişir. Kendini olumlu düşünce formuna bürünmüş halde hissediyorsun.
Geçmişle ilgili, şu anla ilgili, gelecek ile ilgili bütün düşüncelerin tamamen olumlu ve güzel halde kodlanmış durumda. Ne zaman bu kodlamadan saptığını, ayrıldığını fark edersen, hemen bu kulübeye gel, şapkayı al, başına tak ve gölün etrafında yürürken o yazılıma tekrar bürün. Nerede olursan ol, ne zaman ihtiyaç hissedersen hemen gel, bu şapkayı al, başına tak. Kurmuş olduğun yazılım, sen onu giydiğinde bütün bedenine yayılmış halde olacak. Bütün bedenin onun titreşimini saracak. Bütün bedenine o şapkadaki titreşim sarılacak. Olumlu düşüncelerin zihnine kodladığını biliyorsun. Olumlu düşünceler zihnine kodlandı. Kendini daha huzurlu, daha rahat hissediyorsun. O rahatlık ve huzur içinde nefesine odaklan. Sakince, o rahatlık ve huzurla sakince nefes al ver. Sakince nefes al ver. Sakin nefes al ver. Odağını ve dikkatini nefesine getir. Aldığın nefesin serinliğini, verdiğin nefesin ılımanlığını fark et. Burundan al, burundan ver. Hemen al, beklemeden ver. Sakince nefesler al ver. Zorlamadan, kendiliğinden. Her nefes alışverişinde bedenini ve bulunduğun çevreyi hisset. Fark et. Nefes alıp verirken ellerini oynat. Yumruk yap, tekrar bırak. Ellerini yumruk yap, tekrar bırak. Ayaklarını hisset. Sık, tekrar bırak. Nefes alıp verirken ellerini, ayaklarını oynat ve bedenini fark et.
Nefes alıp verirken ellerini bedeninde gezdir. Kollarında, omuzlarında, boynunda, yüzünde, her yerde, istediğin yerde gezdir. Ellerinle bedenindeki o huzuru hisset. Bedenini sıvazla. Bedenindeki bütün enerjiyi dengele. Hazır olduğunda gözlerini açabilirsin. Birkaç saniye göğsüne odaklan. Göğsüne odaklan. Ve şu anda zihninde ve bedeninde olanları fark etmeye çalış. Göğsüne odaklan. Zihninde ve bedeninde olanları fark etmeye çalış. Şu anda zihninde ve bedeninde olanları fark et. Değişen duygu ve düşünce durumunu fark et. O duygu durumunu yakala ve o duygu durumunu sürdürmeye gayret et. Hazır olduğunda gözlerini açabilirsin. Evet. Güzel bir şapka meditasyonu yaptık. Bu şapkayı istediğiniz renkte, istediğiniz şekilde hayalinizde canlandırabilirsiniz. Hatta doğum tarihinizi toplayarak, tek rakama düşürerek, o rakamlara denk gelen renkleri bularak, şapkanızı o renk yaparak kendinize şifa şapkası olarak yapabilirsiniz. Ben öyle yapmıştım. Şapka meditasyonunu kendime şifa meditasyonuna çevirmiştim. Ve kendi doğum tarihimi toplayarak o topladığım sayının rengini bulmuştum. Onunla kendime şifa şapkası yaptım ve ben çok sağlıklıyım. Eğer bu videoyu beğendiniz ise lütfen altına yorum yapın. Ve ben de sizlere başka videolar çekeyim. Sevgilerimle hoşça kalın.